Merhaba arkadaşlar, ben Ceylin. Bakın iki tane bebeğim kaldı. Son iki bebek. Yani elimde olan son iki bebek. Koleksiyonumu tamamlamış olmayacağım bu bebekleri de açınca. Ama yine de elimde olan son iki bebek. Daha fashionista bebeğim kalmadı. Artık bir yerlerden bulup almam lazım diğerlerinde. Siz de çok istiyorsunuz ama elimde olmayan bebekleri istiyorsunuz. O yüzden ben de o bebekleri sizin için bulacağım ve açacağım. Evet, bugün işte bu bebeği açacağız. Bakın, elli üç numara. Bu bebeğin de yüzünü bize gösterelim. Bu bebeği sona sakladım. Bu bebeği biz Migros indirimden almıştık. yirmi üç Nisan için olan indirimden almıştık. Kutusunda biraz saçı falan dağılmış ama. Yani bana kutusundayken pek fazla güzel gözükmüyor. Ama bakalım çıkartınca nasıl gözükecek. Gözleri biraz hani böyle çini gibi falan gözüküyor. Ben çinileri pek sevmiyorum. Boynunda bir tane kolyesi var. Çiçekli böyle bir elbisesi var. Saçı böyle biraz hafif kumral gibi. Benim saçımın biraz açığı. Evet, ayakkabıları da yine lila renkte bakın. Evet, daha fazla ayrıntıyı göstermeden hemen kutuyu açayım. Açtıktan sonra her şeyi detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Evet, bu sefer kutuyu burada açmak istiyorum. Her seferinde burada açmıştım. Şimdi burada açalım. Hadi bakalım açmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, bebeğin kutusundan çıkarttım. Bakın saçları kumral renkte. Yani ne kahverengi ne de sarı renkte. Gözleri yine ela ya da kahverengimsi bir renkte ve biraz kısık gözleri. Kısık ve çekik. Bence dudağını ruj sürmemiş. Yani kendi dudağının rengi bence bu. Evet, bir tane kolyesi var. Sanki iki zincirli gibi değil mi? Bir, iki diye böyle ama tam olarak anlayamadım. Evet. Takmadan önce bir şey göstereceğim size. Elbisesi hakkında. Elbisesinin şurasındaki danteli çok beğendim. Olmazsa olmazmış yani, değil mi? Yani elbise strapless kendi başına olmazmış bence. Bu dantel kısmı bu elbiseye çok yakışmış. Ve elbise de çok güzel. Yeşil yapraklarıyla sarı ve turuncu çiçekleri var. Ve bebeğimizin bir kolu bükülü, öteki kolu düz. Ve şimdi ayakkabılarına bakalım. Sonra da veda zamanı. Evet, böyle lila bir ayakkabısı var. Evet, çok kısa topuklu bir ayakkabı bu. Ama topuğu da ince. Böyle önünde bir tane şerit var. Güzel bir ayakkabı, beğenmedim değil. Evet, şimdi veda zamanı. Evet arkadaşlar, bu videom bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like butonuna tıklayın. Ve hala abone değilseniz abone olun. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Oyun oynayın, çocuk kalın. Hoşça kalın.